L G S iki bin yirmi beşe az bir zaman kaldı. Tam dokuz otuzda orada olmak yeterli oluyor mu? Sınav sırasında bir öneriniz var mı öğrencilere? Bir tehlike.
Riske girmeye hiç gerek yok.
Evet, gerek yok.
Stres bir öğrencinin yasal suç işlediğini de belirtmek isterim.
Öyle mi? Merhaba, bugün L G S iki bin yirmi beş ile ilgili gereken bilgiler üzerine bir program yapacağız. Hocam hoş geldiniz. Nazime Hoca'yı tekrar programımıza davet ettik.
Hoş bulduk hocam.
Ee, nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. L G S iki bin yirmi beşe az bir zaman kaldı. Sanırım bir buçuk aydan daha az bir süre kaldı. Daha yakın, değil mi?
Evet, on beş Haziran iki bin yirmi beş tarihinde sınavımız.
Evet. Evet, L G S iki bin yirmi beş, hemen onu söyleyelim. Ne zaman yapılacak tam olarak?
on beş Haziran iki bin yirmi beş Pazar günü.
Saati belli mi? Onu da soralım.
Birinci oturumumuz sabah dokuz otuzda başlayacak.
Hı hı.
yetmiş beş dakika süremiz var. Ardından kırk beş dakika molamız olacak ve on bir otuzda ikinci oturumumuz başlayacak. on iki elliye kadar devam edecek.
Hocam bugün başladığınız gibi teknik bilgiler üzerine konuşacağız. Hani bilinmesi gerekenlerle, e, hatırlatacağız hem öğrencilere hem velilere. E, zaten sınavın süresini, e, başlama süresini söylediniz. dokuz kırk beş mi dediniz?
dokuz otuz.
dokuz otuz, dokuz otuz. Tam dokuz otuzda orada olmak yeterli oluyor mu?
E, değil tabii ki. Hazırlık aşaması var. Çok daha erken saatte gitmekte fayda var.
Evet, değil mi? İst-, e, hele metropol şehirlerde bu daha da tehlikeli olabiliyor, değil mi?
Evet.
Sınava yetişmeme durumlarında.
Evet, kesinlikle öyle.
Mutlaka alınmıyor değil mi saat süreye geçince? dokuz otuz birde içeri girebiliyorlar mı?
Giremiyorlar.
Giremiyorlar, evet. İşte o çok büyük tehlike.
Bu yüzden riske girmeye hiç gerek yok.
Evet, gerek yok.
Stres.
Hocam peki sınava kendi okullarına mı giriyorlar? M E B'in belirlediği okullarda mı oluyor? Nasıl oluyor?
Pandemi dönemine özel sadece kendi okullarında girmişti öğrencilerimiz sınavlarına.
Hı hı.
Ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nın dört Haziran'dan itibaren resmi internet sitesinde yayınlanacak okula giriş belgesiyle beraber farklı okullarda, belirlenen okullarda sınava girecekler.
dört Haziran'da açıklanacak.
dört Haziran'da açıklanacak.
Bu resmi bir duyuru sanırım.
Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi internet sitesindeki duyurumuz.
Evet. Değişiklik olabiliyor. Ta- takip etmek gerekiyor değil mi?
Tabii ki, evet.
Evet. Hı hı. Hocam peki şimdi sınav gününe gidelim. Yanında götürmesi, e, zorunlu olan şeyler var mı öğrencilerin sınava?
Elbette var. Ee,
Mesela su, yiyecek falan alabiliyorlar mı?
e, tabii ki, fakat ondan daha önemli, olmazsa olmazımız e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın fotoğraflı sınav giriş belgesi ve yanında geçerli kimlik belgesi olmak zorunda.
Kimlik belgesi olmak zorunda.
Evet, bu olmak zorunda.
Peki bunun yanında, e, kalem, e, veriyor mu M E B? E, kalem, kağıt veriyor mu?
E, hayır, hayır. Kalemimizi e, biz kendimiz götürüyoruz. En az iki tane yumuşak uçlu sınav kalemi olmalı. E, silinebilir, e, kağıdı yıpratmayacak silgi ve kalemtıraş olmalı öğrencilerimizin yanında.
Hı hı.
Karalama kağıdı götüremiyorlar. Bu yüzden zaten kitapçığın üzerini kullanmaları gerekiyor.
Evet, bu da önemli. E, kitapçıkta zaten, e, yeterli boşluk ve, e, Yazacak yerler bolca var, değil mi?
Hı hı.
Geniş geniş yetiyor yani hiçbir şikayet duymadık.
Evet, hiçbir şikayet olmuyor.
E, o yüzden asla karalama kağıdına gerek yok. Zaten yasaktı değil mi?
Evet, yasak.
Yasak.
Öte yandan yanına mutlaka su almalı öğrencilerimiz ve bu birinci oturumla ikinci oturum arasındaki kırk beş dakikalık molada açlık hissiyatından dolayı, e, yiyecek almalarını öneriyoruz.
Hı.
Ancak bu paketli gıda olmamalı veya, e, ağırlık yaratacak gıdalar da olmamalı. Genelde kuru yemiş almaları çocuklar açısından faydalı oluyor.
Hocam peki e, sınavda soru sayısı nasıl oluyor? E, yani L G S iki bin yirmi beş, L G S iki bin yirmi dörtten farklı mı? Çünkü güncelleme gelebiliyor sınava. Soru sayıları sanırım aynı değil mi? Bir değişiklik yok bu sene.
Evet, sistemde herhangi bir değişiklik yok.
Söyleyelim onları hocam.
Birinci oturum sözel bölümden oluşuyor. E, yirmi soru Türkçe, on soru inkılap tarihi, on soru din kültürü ve on soru İngilizceden veya yabancı dil diyelim. İngilizce dışında yabancı dilden de girebiliyor öğrencilerimiz. Ardından ikinci oturum sayısal bölüm, yirmi soru matematik, yirmi soru fen bilimleriyle karşılaşacaklar.
Sınav sırasında bir öneriniz var mı öğrencilere? İlla Türkçeden başlamaları ya da matematikten başlamaları zorunlu mu?
Değil, e, sene boyunca öğrencilerimiz yeterince pratik yapmış olacaklar.
Hı hı.
E, en doğru sistem alışık oldukları ve yönetmeyi bildikleri sistem. Bu yüzden hangi derste başladıklarının değil, hangisini daha iyi yönetebileceklerinin önemli olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi hocam sınava girdik, kitapçığı elimize aldık. O kitapçıkta biz hangi dersleri görecektik?
Birinci oturumda sözel bölümle karşılaşacaklar. Kitapçığımızda Türkçe soruları, inkılap tarihi soruları, din kültürü ve yabancı dil soruları mevcut olacak.
Evet, burada nereden başlanacağı önemli değil. Öğrencilere nereden alışıksanız oradan başlayın diyorsunuz. Doğru mu?
Evet, evet.
Evet. Yani bir illaki bir sınav sırasında bir senaryoları vardır. Bunları uygulamak en iyisidir diyoruz, değil mi?
Evet.
Evet. Diğer kitapçığı aldık. Orada hangi dersler var? Onu da tekrar edelim.
Orada matematik ve fen bilimleri dersi, dersleri var sadece.
Evet. Evet.
Yine aynı şekilde hangi dersle başladıkları değil, en iyi yönettikleri dersle, en iyi yönettikleri sistemle başlamaları gerekiyor.
Evet. Evet, en iyi. Aynı fikirdeyim. Ee, alışık olduğunuz sistemi terk etmezseniz iyi olur. Çünkü e, karambole gelip telaş edebilirsiniz, değil mi? Öğrencilere ben öyle bir öneride bulunacağım.
Evet.
E, alışık olduğunuz en iyisidir. Kimisi matematikte hızlıdır. Matematiği bir an önce bitirip fene geçer. Kimisi de fe-, feni bitirip matematiği rahat rahat yapmak ister. Bunun hakkında e, genel görüşler bence yoruma giriyor. Öğrencilerin e, en iyi senaryosu e, hep en iyisidir.
Evet.
Değil mi? Hocam e, peki e, sınav bitti. E, kitapçıkları alabiliyorlar mı yanlarına?
Hayır, kitapçıkları alamıyoruz.
Hı hı.
Eee, sınava girdiğimiz okulda kalıyor. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nın izin verdiği saatten itibaren gidip okuldan teslim alabiliyoruz kitapçıklarımızı. Ancak sınavdan herhangi bir nedenle kitapçığı evine götüren bir öğrencinin yasal suç işlediğini de belirtmek isterim.
Öyle mi? Evet. Aman dalıp da kitapçığı yanınızda e, montunuzun, ceketinizin cebine koyup çıkmayın. Ama kontrol ediliyordur değil mi? Gerçi soruluyordur.
Evet, kontrol ediliyor.
Evet. Hocam peki sınav açıklanacağı tarih belli mi? Bu sınavdan hemen çıkınca Bize heyecan basardı böyle ne zaman açıklanacak diye. Var mı bir tarihi, belli bir tarih?
Evet, yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi sitesinde on bir Temmuz'da.
on bir Temmuz. L G S iki bin yirmi beşin, e, Milli Eğitim Bakanlığı on bir Temmuz'da açıklanacağını duyurdu. Ama, e, dönem şartlarına göre yine değişiklik gösterilebilir, takip edilmeli. Değil mi?
Evet.
E, hocam çok teşekkürler. E, L G S ile teknik ilgili teknik bilgiler verdiniz. Bugün dediğim gibi teknik bilgiler konuştuk. E, bir sonraki programda görüşmek üzere.